Trapping like the narco. Narco. Got dope like Pablo. Pablo. Cut dope like Pablo. Cut dope. Chop trees with the Draco. Draco. On the north got Diego. Diego. Say hasta luego. Movie in rapping kilo.
Herkese merhaba. Bugün sizlere sabahtan akşama kadar bir günümü göstereceğim. Bugün sabah yedide kalktım. Normalde hiç yaptığım bir şey değil ama hem video çekmek için hem de ders çalışmaya erken başlamak için yedide kalkmak istedim. Tabii ki de kalkar kalkmaz kahvaltı yapıyorum çünkü ben hemen acıkıyorum. Yumurta yapmak çok pratik olduğu için yumurta yapmayı tercih ediyorum. Yumurtamı kırıyorum ve yarısına kaşar peynir koyuyorum. Sonra e, diğer kısmını da o kaşar peynir koyduğum kısmın üstüne katlıyorum. Üstüne de baharat koyuyorum. Tadı gerçekten çok güzel oluyor. Anlatabildim mi bilmiyorum ama kesinlikle denemenizi isterim. Tabii ki de akşamdan masam dağınık olduğu için masamı toplayıp plan yapmaya geçiyorum. Programım bu şekilde oluyor. Günün iki saatine paragraf yazıyorum. Çünkü ben paragraftan çok fazla yanlış çıkarıyorum. Aynı zamanda yavaş yavaş da hava aydınlanmaya başlıyor. Paragraf için Paragraf on kitabını kullanıyorum. Bu Paragraf on kitabının her testinde on soru var. Bu on soru için de kendime on dakika veriyorum. Kullandığım kitaptan bahsedeyim. Eğer paragraf kitabı arıyorsanız öneririm ama içinde kolay sorular var. Ben genelde çalışmama paragraf çözmek ile başlıyorum. Bugün de sabah otuz soru çözdüm. Burada acaba videoyu kapatıp uyusam mı diye düşünmüyor değilim. Çünkü sabah çalışmak gerçekten çok yorucu oluyor. Ve aynı zamanda sonbahar aylarında o sıcak yataktan ayrılmak çok kötü. Ben çalışmaya başlamadan önce her zaman program hazırlıyorum. Eminim ki birçoğumuz böyle yapıyor. Çünkü bence motive ediyor. O yaptıktan sonra işaretlemek, e, tiklemek bence çok motive ediyor. Çözdüğüm soru sayısını da yanına yazıyorum. Ve kendime böyle paragraf zinciri kırma kağıdı yaptım. E, bugün iki Ekim'di ve hemen üstünü işaretliyorum. Siz de zorlandığınız bir ders varsa zinciri kırma kağıdı yapıp e, her gün onu çözmenizi sağlayabilirsiniz. Böylece hem motive olmuş olursunuz hem de yapmanız gerektiğini anlarsınız. Türkçe çözmeye geçmeden önce kendime kahve yapıyorum. Her gün neredeyse kahve içiyorum. Ben e, sıcak olsun soğuk olsun kahvelere bayılıyorum.
yirmi soruluk bir deneme yapıyorum. Kullandığım kitap Newton Yayınları'nın Türkçe denemesi, kesinlikle öneriyorum. Çok güzel bir kitap. Bu denemeyi kontrol etmiştim fakat kamerayı mı açmayı unuttum yoksa kamera mı çekmedi bilmiyorum. Ama o denemeden iki yanlışım çıktı. Ee, sonra kendi kitabıma, kendi kaynağıma geçiyorum. Normal test çözüyorum. Bundan da bir yanlışım çıkıyor. Daha önceki videolarımda söylemiş miydim bilmiyorum ama fiilimsi en zorlandığım konuydu. Ama e, fiilimsi en sevdiğim konulardan birisi oldu. Gerçekten çok iyi anladım ve artık soruları yapabiliyorum. Tabii ki de hala bir iki yanlışım çıkıyor ama ilk zamanlarda on soruluk bir testten beş yanlışım çıkıyordu. Ben fiilimsiyi en iyi Günay Yayınları'nın Bumerang Türkçe kitabından anladım. Çünkü e, o kitapta ilk önce soru çözdürmek yerine size konuyu anlatıyor ve o konuyu anlatma kısımları da çok sade ve güzel e, ve sonrasında soruları da böyle temel sorular. Bu yüzden e, size o kitabı öneririm. Ve fiilimsiyi anlamamın en önemli etkilerinden birisi yanlış yaptığım sorulara geri dönmem oldu. Bu arada çözdüğüm kaynak Mozaik Yayınları'nın Türkçe Soru Bankası. Kesinlikle öneriyorum, böyle orta düzey bir kitap. Şu an çözdüğüm yirmi soruluk bir testti ve iki yanlışım çıktı. Yanlış çözdüğüm sorulara tekrar bakıyorum. Anlamıyorsam da video çözümünden izliyorum. Yapılacaklar listemden bir maddeyi de böylece silmiş oluyorum. Toplam altmış iki soru çözdüm Türkçeden. Aynı zamanda yanlışlarımı da yazıyorum. beş yanlış yazmamın nedeni Türkçe denemesindeki yanlışlarımı da sayıyorum yanlış olarak. Yani tabii ki de o da Türkçe olduğu için. Paragraftan çok yanlış çıkardığım için çok üzülüyorum ve hırslanıp böyle e, videolar izlemeye başlamışım. E, ama bir işe yaradı mı bilmiyorum ama bu Rüştü Hoca'nın paragraf fullayan taktikleri güzeldi. Size de öneririm. Yine masam çok dağılmış oluyor ve hemen masamı topluyorum. Ondan sonra ders çalışmaya geri dönüyorum. Daha önceden matematik testi çözmüştüm. Ondan yanlışlarım çıkmıştı. Video çözümünü bulmaya çalışıyorum. Ama bulamadım. Bu yüzden o soruları çarpı attım. Sonradan e, matematik hocama soracağım. Neredeyse bütün kitaplarımdan birinci üniteyi bitirdiğim için yazıcıdan kendime matematik testleri çıkartıyorum.
Bu arada beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Kullanıcı adım zaten şu an ekranda yazıyor. Orada da sizi motive edecek paylaşımlar paylaşıyorum. Tabii ki de sabah erken saatlerde kahvaltımı yaptığım için acıkıyorum. Atıştırmalık olarak da Coco Pops hazırlıyorum kendime. Çalışmama geri dönüyorum. Bu arada böyle videolar hoşunuza gidiyor mu? Erken kalkıp ders çalışmak. Aynı zamanda arkadan seslendirmeli güzel oluyor mu videolar? Bunu da yorumda belirtirseniz güzel olur. Hava gördüğünüz gibi hala aydınlık değil. Bugün hava çok karanlık geçti. Yani hiç hava aydınlanmadı. Hep bulutlar griydi. Yapılacaklar listeme matematik maddesini eklememin nedeni matematik testlerimin hepsini çözemedim. E, ama akşam onları bitirmek için yine yazdım yapılacaklar listeme.
Hey yo.
Fen çözmeye geçiyorum. Bu Mozaik Yayınları'nın Fen Soru Bankası'nı kullanıyorum. E, Mozaik Yayınları'ndan birazcık bahsedeyim. Hep çünkü videoda söyledim. Hem Türkçesini kullandım. Şu anda fenine. Ben gayet memnunum. Size de öneriyorum.
Hey yo.
Minik bir yemek arası verdikten sonra ders çalışmaya geri dönüyorum. Ve geldik yine paragraf çözmeye. Kendime yine on dakika tutuyorum. Yapamadığım soruları Rüştü Hoca'nın paragraf fulleme taktiklerinin e, videosunu izleyerek yaptım. E, nasıl daha kolay bir şekilde yapabilirim diye öğrenmek için. otuz soru çözdüm ve yine yapılacaklar listemden bir madde daha silmiş oldum. Bugün toplam altmış soru paragraf çözmüş oldum. Artık hava kararıyor. Aslında gün içinde hava hiç aydınlanmadı ki bile diyebiliriz.
Maalesef ki geldik İnkılap çalışmaya. İnkılap çalışmak için bu K R Akademi'nin poster notlarını kullanacağım. İnkılap en zorlandığım ders ve ben e, hiç K R Akademi'nin poster notlarından İnkılap'ı kullanmamıştım. İlk defa bu videoda kullandım ve e, gerçekten fark ettim ki çok yardımcı oldu. Size de kesinlikle öneriyorum. Bu arada o sırada da anneannem bana meyve getirmiş oluyor. Sevmemin nedenin en büyük etkeni de şu oldu. Hoca e, örnekleyerek anlatıyor ve bu da benim aklımda kalmasını kolaylaştırıyor. Aynı zamanda ben dinlerken hem kendi defterime not aldım hem de post-itlere not yazıp poster notun üstüne yapıştırdım. Poster notların diğer dersleri de bu şekilde, kesinlikle dediğim gibi öneriyorum. Zaten bir iki video öncesinden bunları birlikte açmıştık, birlikte e, bakmıştık ve sizlere tanıtmıştım. Aynı zamanda videoyu izlerken de önemli yerlerin üstünü çizdim. Ve annem işten dönerken kırtasiyeye uğrayıp benim çok istediğim kalemi almış. Bunu çok istiyordum ama e, hiç rastlamıyordum kırtasiyelerde. Zor mu bulunuyor yoksa ben mi bulamıyordum bilmiyorum ama e, annem de bunu almış. Çok güzel rengi, size de öneririm.
I spent all the
Burada iğrenç bir şekilde Zülal yazıyorum. Yani e, bu kadar da kötü değil aslında yazım.
love I saved. We were always a losing game. Small town boy in a big arcade. I got addicted.
Ve son olarak da masamı topluyorum. Benim çok hoşuma giden bir video oldu. Umarım siz de eğlenerek, severek izlemişsinizdir. Böyle erken kalkma serilerini seviyor musunuz? Ya da daha çok çekmemi istiyor musunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda böyle seslendirmeli videolar mı yoksa video içinde konuştuğum videoları mı daha çok seviyorsunuz? Bunu da belirtmeyi unutmayın. Diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.